T G T V soruyor.
Reis, Siyonizm nedir?
Siyonizm, İsrail'in bulduğu, daha doğrusu Amerika'nın bulduğu, İsrail'in bu işin babası olduğu, küçük devletleri sömüren, küçük devletlerin özgürlüklerini kaybettiren hain bir yönetim planıdır Siyonizm. En büyük Siyonist de İsrailli Yahudilerdir.
Bugün e, Siyonizmi kim temsil ediyor peki abi?
Bugün Siyonizmi İsrail ve Amerikalılar temsil ediyor. Özellikle Amerika'nın ve İsrail'in Orta Doğu'da yayılımcı politikaları.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Siyonizm. Valla Siyonizmle ilgili ne söyleyebiliriz? Siyonizm, vallahi şu an hiçbir şey söyleyemeyeceğim ya. Siyonizm tabii, yani bu Büyük İsrail'in şu an yönetilme bir şeklidir. Yani eee valla şu an biriyle tartıştık, işin gerçeği şu an canlı yayın yapıyorsunuz, kafam durmuş. Biraz maddi sıkıntılarımız var.
Canlı değil abi yani kesebiliyoruz istediğimiz yere. YouTube'da ya, yayın.
Ha, şu an elim ayağım titriyor. Şu an çok olumlu bir şey söyleyemeyeceğim ya. Kusura bakmayın ya.
Yo, estağfurullah. Sen kusura bakma, vaktini aldık abi.
Eyvallah. Estağfurullah kardeşim.
Hiç bilmiyorum.
Peki teşekkür ederiz, sağ ol.
Siyonizm Avrupalıların çıkarmış olduğu bir ırktır. Evet, başka?
Peki kimdir bu ırk yani? Kimlerden oluşur? Bunlar Türk mü, Alman mı? Ne bunlar?
Her ırkta vardı Siyonizmin. Yani genelde İsrail'de, ondan sonra Amerika'da, Yunanistan'da, yani Romanya'da, İtalya'da, dünyanın bütün ülkelerinde vardır yani. Diyeceğim bu kadar yani Siyonizmle alakalı.
Reis teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hiçbir bilmiyorum. Bilgim yok.
Siyonizm Masonların kurduğu bir dernek diye biliyorum. Yani onların bir şeyi, görüşü.
Bir ideoloji mi yani?
Öyle.
Teşekkür ederiz abi. Size de soralım abi isterseniz.
Sor.
Abi Siyonizm nedir?
Ana Siyonizm fazla bilgim yoktu. Arkadaşın söylediği gibi. Yani bir e, rejim gibi bir şey ben öyle biliyorum yani. Siyonizm öyle biliyorum yani. Yani Siyonizm olarak bilmiyorum yani.
Peki dünyada bu Siyonizmi yürüten var mı?
E, genelde Avrupa ülkeleri yürütürler yani. Avrupa'nın Siyonizm, İsrail olur, yani Amerika olur. Bunlar yürütürler yani. Yani başka şey bildiğim yok yani böyle.
Siyonizm bizim bildiğimize göre Yahudilerin kurmuş olduğu bir örgüttür diye biliyoruz biz.
Peki bugün varlığını sürdürüyor mu abi Siyonizm?
İsrail ve destekçileri var olduğu müddetçe Siyonizm sürdürüyor demektir yani.
Teşekkür ederiz abi. Size de soralım abi. Sormayayım mı? Size sorayım abi. Almayacak mıyız? Peki. Tamamdır abi. Abi Siyonizm nedir?
Anlamıyorum. Ben onları anlamam. Söylesin. Heh, hükümette.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
E, Türkiye'ye yeni gelen bir icat, icat mı?
Düşünce mi, icat mı? Biz de sana soruyoruz. Hani araştırdın mı, duymuşsundur belki.
Yani kötü manada mı iyi manada mı Siyonizm?
Kavram yani, kelime.
Bence şöyle bir ufak bir şeydir. Ne olacak?
<laughs> Eyvallah.
Abi bunu <laughs>
Reis, sence Siyonizm nedir?
Rejim teknoloji.
Teknoloji midir? Eyvallah reis. <laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun.
Siyonizm. Bilemeyeceğim.
Hiç hani duydunuz mu? Belki araştırmışsınızdır.
Evet, duydum ama yani ne olduğunu bilemeyeceğim.
Peki abi, teşekkür ederim. Sağ olun.
Siyonizm herhalde uluslararası e, böyle şeyle ne diyeyim ya, uluslararası e, insanları örgütlemek kendi çıkarları doğrultusunda falan. Biraz da di, şeyle ülkeler arası bir olay değil mi?
Yani bir düşünce mi, bir örgüt mü?
E, düşünce ve e, yaymak için e, bir düşünce bu. Ama uluslararası, hani Erbakan derdi ya Siyonizm, Siyonizm, Siyonizm. Uluslararası bir olay bu. Yani daha doğrusu emperyalist güçlerin falan düşündüğü bir olay diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. <laughs> Eyvallah. Öpüyorum ellerinden.
Bilmem ben onu.
Yani hiç duymadınız mı abi? Araştırma.
Duymadım.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Bana sor söyleyeyim.
<laughs>
Bana sor sen.
Abi Siyonizm nedir?
Siyonizm, İsrail'in, Yahudiliğin dünyada hüküm sürmesi için götürülen bir düşünce şeklidir. Yani bir daha diyeyim, Masonluktan gelen, eskiden beri e, ta ne diyorlardı, Theodor Herzl dedikleri bir adam vardı. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda e, bir toplantı yaptılar ve İsrail'e yeni devlet kurması için toprak vermesini istediler. Tabii önce Abdülhamit'ten istediler. Abdülhamit vermedi. Fakat daha sonra ikinci, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Arapların şey, neydi? Şerif Hüseyin. Şerif Hüseyin ve adamlarını kışkırtarak Mekke'den Fahrettin Paşa'yı iki ay, üç ay, altı ay şey içinde bıraktılar. Muhasara altında bıraktılar. Hatta hatıraları vardır o adamın. Çekirge yediklerini bile söylerler.
Ve sonunda e, Fahrettin Paşa orayı boşaltmak zorunda kaldı. Geldi. Sonra e, İngilizler dediler ki e, Ürdün, Irak, Suriye bir devlet olsun dediler. Sonra bölündü, böldüler. İsrail'e önce ufak yer bir verdiler. Sonra onlara kibbutz diyorlardı. Ç- çiftlikler, ufak ufak çiftlikler verdiler. Daha sonra tabii ki yıllar içinde bunlar Amerika'nın tabii büyük Yahudi şirketlerinin desteğiyle geliştirerek bugünkü İsrail Devleti'ni kurdular. Ama daha bitmedi yani İsrail Devleti. Daha vaat edilmiş topraklar dedikleri, dinlerine göre vaat edilmiş topraklar dedikleri e, toprakları daha alacak yerleri de var diye düşünüyorlar. Sonu ne olacak? Bu kadar kan döküldü ama bundan sonra daha da büyük bir kan dökülmesi lazım. Yaşayıp göreceğiz bakalım. Hatta çok ilginçtir. Bir Yahudi kanalında seyretmiştim. Filistinli diye biri yok diyorlardı. Filistinli diye biri yok, Arap bunlar diyorlardı. Araplar da sonradan gelmiş yerleşmişler buraya diyorlardı. Düşünce şekilleri kendilerine göre ama nüfusları az, dinleri tutucu, katılım az, yapma güçleri yok. Parayla da imkansız bir şey yapmaları. Ee, ne yapabilirler? Ancak kendilerine uygun, kendilerine uygun köle milletler bulurlar. Kendilerine bağlı köle milletleri kullanarak yapmaya çalışıyorlar işte. Meselenin özü bu, bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Anlamam ben o işlerden.
Hiç duymadınız mı abi? Belki duymuşsunuzdur.
Yok.
Peki kolay gelsin abi. Hayırlı günler.
Siyonizm dinsiz insanlara denir. Ateist insanlara denir Siyonizm. İnsanları yöneten kişilere denir. Para babalarına denir. Sayın mı?
Say abi.
Ondan sonra insanların kanına, kanını emen insanlara denir. Başka? Ne diyeyim? Başka sorun var mı?
E, Yok teşekkür ederim abi. Peki Siyonizmi bugün temsil edenler var mı abi?
Yani olmaz mı? Sence görünmüyor mu?
Var diyorsun abi.
Var ama Allah'ın izniyle hepsi helak olacak. İslam bir gün hepsine hükmedecek ama güzel bir şekilde hükmedecek. İnşallah biz görürüz.
İnşallah abi.
İnşallah.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Hmm, çok güzel bir soru. Siyonizm nedir? Em, aslında biraz böyle sanki hmm, farklı bir din şeyiymiş gibi yani ya da dini böyle farklı ya- yayılma şeyi mi?
<laughs> O kadar.
Teşekkür ederiz abla, sağ olun. Vaktinizi aldık, kusura bakmayın.
Ben bilmiyorum ki onu. Bilmiyorum.
Belki duymuşsundur abi hani Siyonizm. Necmettin Erbakan çok söylüyordu Siyonizm diye. Belki kulağına...
Erbakan akıllı adamdır zaten. Akıllı adamdır o. Onun gibi bir adam yok ki zaten. Evet.
Yıl dönümü abi şu an. O yüzden de Siyonizmi soralım dedik.
Teşekkür ederiz, bu kadar.
Eyvallah, ben teşekkür ederim abi.
Eee, İsrail'le ilgili bir ideoloji. Yani İsrail'in dünyaya hükmetmeye çalışması gibi bir şey.
Peki kim temsil ediyor Siyonizmi? Şu an var mı temsil edenler?
Var tabii ki. Dünyayı e, yöneten o lobiler. Yani e, Amerika, Amerika'daki lobiler. Yani kimin e, yöneteceğini onlar karar veriyor işte filan. Böyle. Yani aslında Siyonizm şey tarafından kurulmadı mı bir de? İngiltere, e, İsrail'i kuran kişi tarafından.
Theodor Herzl.
Evet, bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuştu. Ee, yani Yahudi, Yahudilikle ayrı bir şey ama Siyonizm. Onu biliyorum yani, bunları biliyorum.